Turkuaz Seramik hava durumunu sunar.
Yurt genelinde beklenen hava durumuyla gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi çok bulutlu, Kocaeli ve Sakarya yer yer sağanak, İstanbul, Edirne, Tekirdağ, Kırklareli ve Yalova gök gürültülü sağanak yağışlı. İstanbul 16-24, Bursa 14-28, Kocaeli 15-29, Balıkesir 12-29, Sakarya 13-29, Tekirdağ 14-23, Çanakkale 18-25, Edirne 14-25, Kırklareli 13-23, Yalova 17-25, Bilecik 12-28 derece. Ege bölgesi parçalı az bulutlu. İzmir 19.30, Manisa 16.31, Aydın 15.30, Denizli 16.32, Muğla 11.28, Afyonkarahisar 10.27, Kütahya 11.27, Uşak 11.28 derece. Akdeniz bölgesi az bulutlu. Antalya 18.25, Adana 16.30, Mersin 19.26, Hatay 16.26, Kahramanmaraş 14.30, Osmaniye 14.29, Isparta 12.27, Burdur 12.30 derece. İç Anadolu bölgesi az bulutlu. Ankara 11.29, Konya 14.31, Kayseri 10.30, Eskişehir 10.29, Sivas 8.27, Yozgat 9.26, Aksaray 12.30, Niğde 11.29, Nevşehir 11.27, Kırıkkale 13.32, Karaman 12.28, Kırşehir 9.29, Çankırı 12.30 derece. Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu, Batı Karadeniz'de Sinop, Samsun ve Artvin gök gürültülü sağanak yağışlı. Samsun 14.23, Trabzon 14.20, Ordu 13.21, Tokat 13.31, Zonguldak 16.25,